Efendim hayırlı olsun öncelikle.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, hem ödül aldınız hem de bugün düğün gününüz, neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok şükür jürilerimiz ödüle bizi layık gördüler. Tam da düğün günümüze denk geldi ama düğün günümüze denk gelmesine rağmen eşimden, Gamze Çiçek'ten rica ettim. Dedim ki ödülüm var, düğünden sonra acaba yetişebilirsek gidelim mi dedim. O da tamam dedi, beni kırmadı. Bu özel günümüze ekstra bir gün daha, bir özel an daha ekledi sağ olsun. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Yani fotoğraf eşim için önemli. Onun için önemli olan şey de benim için önemli. O yüzden bugün burada bulunmak istedik. Her şey için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Benim adım da Ümit Adem Çiçek. Ümit Adem Çiçek. Buradan Sancaktepe Fotoğraf Akademisi olan Ekrem Kalkan hocamıza da çok teşekkür ederim. Bizlere eğitim buralara getirdiği için çok sağ olsun kendisine de. Sancaktepe Belediyesi'ne de ve Beykoz Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum. Bize bu hizmeti sunduğu için kendilerine çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Beykoz Belediyesi'ne ve özelde Murat Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü yıllardır fotoğraf sanatına çok ciddi katkılar sağlıyor. Bu fotoğraf sergisinde şu anda bulunmaktan çok mutluyum. Bugün benim için de çok anlamlı çünkü öğrencim drone kategorisinde Türkiye yüzyılını anlatan TOGG geçişinin fotoğrafıyla ödül aldı. Çok heyecanlıyım, gururluyum. İnşallah daha nice başarılar, hep birlikte başarılara.
Fotoğraflar üzerinden siz kıymetli yapımcılarımızla
Bize fotoğraf olanın farkına varmamızda çok etkili bir araç. Fotoğraf çevremizi anlamada etkili bir araç. Fotoğraf geçmişi geleceğe aktarmada çok etkili bir araç. Fotoğraf mutluluğun aracı. Fotoğraf aktif çalışarak dinlenmenin aracı. Fotoğraf hissetmenin aracı. Fotoğraf güzelliklerin farkına varmanın aracı. Fotoğraf bir sevda. Ben de fotoğraf çeken birisi olarak 40 yıldır bunu ifade ediyorum. Yüzlerce fotoğraf sanatçısı ve fotoğraf sevdalısı binlerce, on binlerce fotoğraf çekmiş oluyorlar ve Beykoz'la ilgili geleceğe bir şeyler aktarmış oluyorlar.
Ve yine bizler bir kez daha alkışlarımızla en güzel kareyi bir kez daha.
Ve tebrik ediyoruz, kutluyoruz tüm yarışmacılarımızı alkışlarımızla. Çok değerli yarışmacılar.